Hermes'in ilk kitabı olan Poimandres. Poimandres isminde Hermes'in ilk kitabı. Şöyle söylüyor Hermes kitabın kendisinde. Adem neslinden benim kardeşlerim ve senin oğullarından bilgisizlik içinde olanları bu lütuf ve inayet ile aydınlatabilmem için bana kuvvet ver. Dua ediyor. Poimandres diye bir eser Hermes'in sözü kaleme alınmış. Elan kemaken var yani şu anda literatürümüzde var olan bir şey bu. Sözünü ettiğimiz. Ve bu Poimandres'te Hermes Tanrı'ya dua ediyor. Tanrı'ya diyor. Ey Tanrım, Adem neslinden, buradaki Adem kelimenin kendisi Adem'dir, İbranilerin dediği gibidir, Kur'an'dır. Bu aramayın. İlk insan kelimesini de aramayın burada. Adem burada beşeriyetin tamamı.
Evet.
Beşeriyet. Şöyle de okuyabiliriz yani o Adem diyorsa biz beşeriyet neslinin tümünü. Tüm benim kardeşlerim. Yani biz ırktaşız. Kökende hem genetik olarak hem kültürel olarak tüm dünya insanı akraba.
Eyvallah.
Değil mi? Aa, diyor ki Adem neslinden, beşeriyetin tamamından benim kardeşlerim bunlar. Evet. Ve senin oğulların. Buradaki oğul hemen şeye almış işte İsa Allah'ın oğluydu da işte bu Allah oğul edinmez. Bunlar bu şey değil. Evet. İster buna manifest de, zuhurların de.
Ha.
Oğul Türkçe'de şeydir, nesil demektir. Erkeklik içermez. Yani arı oğul verdi demiyor muyuz?
Evet.
Erkek mi dişi mi?
Bir şey oğulları diyor zaten o zaman içinde dişi yok mu?
Değil mi? Yani nesiller demek.
Eyvallah.
Şimdi arı oğul verdi. Oğul olan arının yeni neslin merkezi ne? Kraliçe arı, dişi.
Kraliçe. Tabii dişi.
Evet. Yani.
Oğul diyorsun, dişi, kraliçe.
Evet yani.
Eyvallah.
Tanrıça gizli yani, kraliçe gizli. İşçi arılar, erkek takımı da dışarıda.
Etrafında.
Onlar işçi abi.
Ölecekler hepsi biraz.
Hepsi tabii canım can verecek bu yolda. Şimdi neyse bu işlere girme. Kardeşlerim ve senin oğullarından bilgisizlik içinde, cehalet içinde olanları bu lütuf ve inayet. Lütuf karşılıksız vermek demek. Yani çalıştılar, kazandılar ve ödüyorum bu ücret. Lütuf, onlar bilmiyorlardı. Çalışıp kazanmayı bilmezlerdi. Yani bir çocuk nasıl bilsin? Ama anne baba o bilmediği halde ona eğitim verir, ona yeme içme verir, ona konfor sağlar.
Ya.
Çünkü o anne baba ebeveyn olarak onu bir Rab, bir terbiye edici olarak düşünür ve şefkatiyle büyütür. Çocuk nereden bilsin? Çocuk oyuncağıyla oynamayı bilir, o kadar. Aynı bunun gibi. O zaman lütufla onlara bir ebeveyn, bir anne gibi davranabilmeyi. İnayet.
İnayet. İnayet, grace.
Graceful.
Ha. Bu başka bir şey şimdi. İnayet. Lütuf ve inayet birbirine benziyor.
Evet, onu diyecektim.
Çok da yakın ama çok özgül bir ayrımı var.
Ama
O zaman lütufta şefkat var. Annelik. İnayette irade, belirleyicilik var, babalık.
Rahim Rahman.
Evet.
Aa.
Yani lütuf ve inayetle onlara yardım etmemi sağlar. Rahim ve Rahman sıfatlarıyla hizmet etmemi sağla.
Hmm. Hmm. Evet.
Bak ben bunu zaten yaparım. Ben biliyorum rahmetle şunu yap. Hayır. Demek ki iradenin, cüzi iradenin yapabileceği bir şey değil. Tanrısallığa müracaat etmek, kendi iradenin üstünde yüksek, yüce bir iradeye sığınmak, bir teslimiyet ve kendinden külli bir iradenin, yani egonun çıkarlarını aşan bir annelik vasfı, bir babalık vasfı olarak evlada nasıl şey diyorsa, intikal ediyorsa tüm ümmete benim böyle hizmet etmemi sağla.
Tabii.
İşte annelik ve babalığın birliği mürşid-i kamilliktir.
Duası kabul olur.
Evet.
Onun için benim oğlum, benim akrabam, ya şu yakınım değil.
Evet.
Ona Japon geldi, evladı.
Gene.
Yine inayet ve lütuf.
Şey yapma. Devam edelim.
Yani şefkat ve vericilik. Babaya biz şöyle söylüyoruz. Baba manevi olarak sembolik baba fedakarlık demektir. Fedakarlık. Yani bir insan, kadın da olabilir bu. Yani surete kadındır ama figür olarak babadır. Ne demek? Bir insana, kendi çocuğu da olabilir, başka bir insan. Bir insana bedel olarak, yani mal, mülk, para, yardım, torpil, <laughs> torpil. Yani şu bir arkadaşına ya rica ediyorum bunu işte şuraya al, buraya al filan. Tüm bunları yapılma, fedakarlıklar babalıktır. Baba o demek. Annelik babalık değildir. Yani fedakarlık değildir. Anneliğin ölçüsü fedakarlık değildir. Annenin ölçüsü feragattır. Hayatından vazgeçmek. Bir bebeği olan kadın anne olur. Ne demek? Gece 100 defa ağlasa 100 defa uykusunu böler, şikayet etmeden gider emzirir. Feragat ahlakı. Kendinden vazgeçme. Ha demek ki fedakarlık maddi, Feragat manevidir. Bakın anne maneviymiş, baba maddiymiş.
Hmm. Hmm.
Şimdi ikisinin birliği hermetik öğreti. Lütuf ve inayet ile muamele etmek. Bana diyor bu kudretleri bağışla ki tüm kardeşlerime, tüm Adem nesline ben bunu yapabileyim.
Bunun güzelliğine bak.
Bakın beden akrabasını açtı, milliyeti açtı,
Evet.
Hepsini geçti.
din kardeşliğini açtı.
Aynen.
Irkımı her şey geçti.
Hepsini açtı. Tüm insanlığa bu rahmeti, Rahman ve Rahim olan senin fiilini benim üzerimden, kulluk üzerinden açmama izin ver.
Gani. Lan vay be.
Dua ediyor bakın. Ha?
Gani yani.
Ya evet, İdris Nebi'ye bakar mısın? Ne Hermes'miş be.
<laughs> Ne Hermes'miş bu yani.
Öyle değil mi?
Allah Allah.
Öyle değil mi yani şimdi kardeşim?
Nasıl bir şey? Her yerde karşımıza çıktı.
<sighs> Peki. Hermes'in öğrencisi bize bu eserleri yazıp şeyden aktaran kişi Asclepius. Asclepius. Hermes'in halifesi mi diyelim bugünkü tabirle halife.
Eyvallah. Ona da teşekkür ederiz yani.
Hı?
Nasıl yaşayacak, gelecekti?
Da kelimesi hariç.
Yani.
Ona da olur mu?
Olur mu?
Ona.
Ona teşekkür.
Ona ve ona ve ona ve hepsi aynı.
Ona doğru.
<laughs> Da oldu mu ayırıyor.
Zat, zat aynı zat.
<laughs> Ya espri yapıyorum.
Doğru. <laughs> Zat.
Ne yapayım, biraz neşelenelim ya.
Ya neşeleriz zaten.
Ciddi işleri konuşuyoruz ama neşeli konuşalım.
Evet.
Şimdi Asclepius şöyle yazıyor. Tanrı tanımlanamaz. Bakın dikkat. Zatı ile Tanrı tanımlanamaz. Hiçbir söz onu anlatamaz. Hiçbir dil ondan söz açamaz. Ona ancak sükût ve sükûn içinde dua edilir. Bakın bütün bizim yalvarmalarımız,
Vay.
Ya Rabbi şunu ver, Ya Rabbi bunu ver, işte şöyle olsun böyle olsun, bunlar talimat vermektir. Tanrı'yı bir köle gibi düşünüyoruz ya da cin gibi.
Bunu yap, bunu yap.
Dua etmek şu demek. Yani rica ediyorum ama yani yapmasan da kızarım ha.
Ha.
Bir daha da dua etmem ha.
Bak.
Ne kadar önemli bir iş yapıyorsun. Çıkarlarını birine yüklüyorsun. Bir hayale yüklüyorsun ve ona Tanrı diyorsun. İşte Asclepius diyor ki hayır. O Tanrı değil, o sizin kendi nefsiniz. İnsanların tüm duaları kendi nefsi emmareleridir. Bana okulun çocuk sınıfını geçsin. İşte şu ticarete giriyorum, başarılı olayım. Şimdi beni arıyor bazı arkadaşlar. Böyle konuşuyoruz ya, zannediyorlar bende bir halt var yani. Bir büyücü herhalde bu. Yaşam koçu ya da. Efendim diyor, bir fotoğraf dükkanı açacağım. Acaba başarılı olabilir miyim? Ne bileyim ben kardeşim. <laughs> Ben tüccar değilim, bilmem.
Aç görelim.
Ben aç görelim. Ama siz o zaman ne işe yarıyorsunuz? Ha. Demek ki ne arıyor?
Allah Allah.
Ya şu işi garanti et ya, bizim iş yapıyoruz yani şimdi. Hastalanıyor mesela, kanser oluyor falan, diyor ki efendim lazım. Bir diyor şeyi var mı? Bir okuyup üfleme kısmı var mı?
Himmet
Büyücü arıyor insanlar. Yani cin arıyorlar. Alaaddin'in cini. Okşayacak şeyi içinden cin çıkacak.
Dile bende.
Böyle duracak. Emret. O da diyecek, yapacak. Halbuki güya Tanrı ya. Tanrı sen oluyorsun o zaman. Emrediyorsun, ondan bekliyorsun. Ne kadar bir gaflet değil mi? Asclepius diyor ki Hermes'in öğretisi bu değil. Duanın kendisi, bakın biraz evvelki Hermes'in Tanrım bana şunları şunları dediği zati bir mertebe değilmiş.
Hı.
Halkı için istedi zaten.
Zat, bravo. Kendi için değil, halkı için, ama kendi için olsaydı sükût. Sekine. Buna İbrani yani Musevi şeyde Süleyman'ın mabedinde Şehina denir. Kutsalların kutsalıdır Şehina. Süleyman'ın mabedini incelediğimiz zaman, baktığımız zaman kutsallar, kutsal var ve kutsalların kutsalı var. Arena Kodeş, bu kutsal sandığın saklandığı yer. Musa'nın sözleşme sandığının saklandığı, onun ahit sandığı.
Ahit.
Ahit sandığının bulunduğu yere bir şehina iner, bir ışıma. Bir buluta da inerdi çadır. Musa'nın çadırını giderken buluta iner.
Hı hı.
Gece aydınlatır, gündüz gölge yapar. Aslında bu manifestasyondur işte. Bu epifanidir. Bu Tanrı tezahürüdür. Manifest. Musa'ya dağda kelam ateş suretinde indi. Yani Tanrı manifestasyonu ateşten kelam olarak ama görüntü olarak ateş. Ama bir çalıda çalı yanıyor, ateş, ama çalı yanmıyor, ışıyor, nur. Ha, demek ki bu dışsal bir şey değil. Dışta bir ateş oldu mu çalının anasını ağlatır, yakar.
Tabii ki.
Musa'nın çalısı dediğimiz o çölde yetişen bir bitkidir. Semboldür tamamen. Ona bir kardeşimiz gelirken Mısır'dan bir tane getirmişti. Sonra ne oldu bilmiyorum. Baktığınız zaman sinir sisteminin bir ağaçtaki görüntüsü gibidir. Yani Musa bu dağda sinir sisteminin nurlanması, ışıması, o burak, o şimşek, ona uğradığı andaki görüşü, dışarıdaki bir çalı, oradaki yanan bir alevden ses mes gelmiyor.
Kendinden kendine zuhur eden bir tezahür, bir manifestasyon olarak hakikatin dış dünyaya hem kelam olarak hem de varoluşsal bir ışıma diyelim biz ona, değil mi? Radiation olarak tezahür etmesidir. Şimdi buna inisiye olmayan, buna eğitilmeyen insan nasıl anlayacak? Diyorsun ki dağa çıktı, karısı hamileydi, ateş arıyordu, o üşüyordu, doğum yapacaktı. Orada bir yerde ateş gördü, gitti ateş almaya. Sonra dedi ki burada ateş yok ama o ateşi alamıyorum. Oradan bir söz çıktı, bir kelam, işte Tanrı oradan konuştu ona falan. Şimdi çok ilginç. Tanrı yanan çalıdan konuşuyorsa, örneğin bir çalıdan tezahür edebiliyorsa neden bir insandan etmiyor? İnsan daha mı değersiz?
Yani.
İnsan çalıdan gelen kelama inanıyor, insandan gelene inanmıyor. Ne ilginç değil mi? Ha, insanı keşfetmediği için.
Evet.
Baktığında insanı görmüyor ki.
Öyle.
Bedenini görüyor. Beden hayvan. Peki ama Tanrı hayvandan tezahür etmez mi? Kur'an'a göre çok ilginçtir. Allah arıya vahyetti.
Ya, ya.
Arıya vahyetti. Vahiy bir peygamberlik, bir elçiliktir. Musa'ya vahyetti. Arıya da vahyetti.
Evet.
Örümceğe vahyetti diyor.
Evet.
Dağlara, taşlara vahyetti de. Aman Allah.
Karınca
Ha, manifestasyon tüm varoluşu içeriyor. Ha, buna irfaniyetle ermiş olan semme Vechullah. Her yerde tanrısal tezahürü izleyebilir. İçsel bir görü, basiretle, basarla değil.
Basiret.
Beden gözüyle göremez. Örneğin şefkat. Ne demek istiyoruz? Şefkatle bakmak. Bir takım insanlara onların ihtiyaçlarını meccanen, hiçbir çıkar olmadan verebilme bakışıyla bakmak, basiretle bakmak işte. Manevi bir bakış. Yani bu ne? İnayet. Yani vazgeçiş. Sen kendinden vazgeçiyorsun bebeklerin için gibi. Gibi değil tam da öyle. <laughs> Evet yani ne ilginç.
Tam böyle
Ne Hermes bu.
Ne Hermes'miş.
<laughs>
Nereye gezdirdi yani.
Bizi Hermes'ten kurtaracak kimse yok mu ya? Çıkamıyoruz içinden.
Çıkmayalım. Çok güzel.
Battıkça battık.